Selam arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte anneannemgildeyiz. Bu bir bebeğimiz. Bu da onun arabası. Bu arabaları ve bu videoda kullandığım oyuncakları evde de kullanacağım.
Bakayım. Kırıldı.
Ben e, oyuncaklarla böyle oynamayı, bebekleri oynamayı e, bu kanala yoğunluk getireceğim. Yani bu kanal onun üzerine olacak. Şimdi eşyalarımızı tanıtalım. Bu bebek adı Yunus.
Şimdi böyle
Burada oyuncakları var. Erkek bu arada bebek.
mavi mi gözüküyor burada?
Hayır. Şöyle arabaları var burada, eşyaları var işte, oyuncakları.
Burada da oyuncakları var.
Burada da.
Burada telefonu var.
Evet, o telefonumuz var.
Oyuncak telefonu.
Onun telefonu değil. Burada tas var. Burada hamur yoğurma masası var. Burada neydi bu? Oklava var. Burası dolap. Burada sos var. E, cupcake var.
Hamur var.
Cupcake.
Hamur.
Cupcake hamur işte.
İçin cupcake.
E, ikisi olarak da kullanırız. Burada üzüm var. Burada muz var. Burada da sosis var. Bu kadar mı? Evet, bu kadar.
Evet.
Şimdi role başlayalım.
Oğlum.
Efendim anne.
Dolaptan hamuru verir misin?
Tamam anne. Ah.
Aferin. Şunu da şuraya koyar mısın?
Tamam anne.
Ben isteyince bana verirsin. Çıkartayım hamuru.
Anne, sen ne yapacaksın yemeğe?
Ee, ne gideyim? Gözleme yapacağım.
Ha. Ee, gözleme mi yapacaksın?
Hı hı.
Neyle olacak?
Yanına da ıslak hamburger yapacağım.
Islak hamburger. Ben sadece ıslak hamburger yiyeceğim.
Hı. Bir de pancar, pancar yapacağım.
Gözleme yemeyeceğim. Gözlemeyi ayırıp yarın beslenmemi koyar mısın?
Gözleme mi?
Hı hı. Tamam. Tamam. Başka bir isteğin var mı anne?
Dur birazdan isteyeceğim.
Anne çok güzel yapıyorsun ama ben çok sıkıldım.
Ee, birazdan geziye çıkaracağım seni.
Yes, ben şimdi oyun oynayabilir miyim?
Tamam, oynayabilirsin. Islak hamburgerleri.
Arkadaşlar part ikiye gelin. Bye.